Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox videosu çekeceğim. Evet. Niye bu kadar heyecan yaptım bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum, cidden bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Polis güzeldir. Bakalım.
Tam tutsana.
Çok heyecanlıyım ya. Dördüncü video. Dördüncü video. Bir günde 4 video çekiyorum. Bu nedir arkadaş? Bir günde 4 video. 4 video. Bir günde 4 video.
Yenilenmiş.
Bir günde 4 video çekiyorum arkadaşlar. Bugün ama. Belki bazen de çekmeyebilirim. Neyse. Nasıl? Evet arkadaşlar, hırsızım. Hırsızım. Hırsız. Hırsızım ben ne? Yanlış anlamayın. Hırsız. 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 Ya videosunu çekiyorum. Şu an
Merhaba, ben de buradayım.
benim kuzenim de burada.
Ben.
Emira kuzenim. O da var şu an yanımda.
Sıkılıyor
Roblox. Değil.
<laughs>
Heh. Emira da yanımda. Ta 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 ta.
Evet arkadaşlar, burada hapisten kaçmayı yapıyoruz.
Emira tamam.
Bir şeyden şey yapacağız. Bir şeyden kaçacağız. Yani siz eğer bilmiyorsanız bu videoyu izleyerek <laughs> işte bilebilirsiniz.
Hangi yerden gittiğimi bilmiyorum arkadaşlar.
<laughs> Bir yerden gidiyor yani kafasına göre.
Evet. Bura mı?
Buraymış.
Gördüm.
O polis arabası. Hemen bineyim. Tam binmedik. Sür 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 sür.
Oo.
Ya yakalamışlar. Ya bir rahat bırakın arkadaşım. Ana.
Hapistesin Ensar.
Ana. Uyanın. Hapislere düştüm. Anam anam uyanam. Neyse. <laughs> Tam kaçmalık bugün. Tam kaçmalık. Lık lık. Kaçmalık. Lık. Anladınız lık. Siz de anladınız lıkı. Lık lık.
Ya Ensar.
Lık lık. <laughs>
Kusura bakmayın, biraz deli de kendisi.
Biliyorum. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hepinize merhaba. Video Roblox çekiyorum. Bildiğiniz gibi. Bildiğiniz gibi yani.
Şu an Roblox yok, o videoya başlamıştım Ensar.
Doğru. Unutmuştum. Yo.
Hadi ya.
Tamam ya.
Sıkılacaklar.
Evet arkadaşlar, kaçıyorum.
Ben de çok sıkıldım bile. <laughs>
Buradan mı kaçayım, şuradan mı kaçayım?
Buradan kaç. Şuradan kaç, şuradan.
Buradan mı kaçsam? Buradan tabii.
Arkadaşlar daha demin Harry Potter 8'i izledik.
Evet arkadaşlar, Harry Potter izleyin. Önerim, çok güzel sinemadır.
Ben de öneririm.
Bayağı güzel sinema. İzlemenizi tavsiye ederim.
Bakın arkadaşlar, Ensar Harry Potter'ı yani normal bir film sanıyordu ama izledikten sonra Harry Potter'a hayran oldu.
<laughs> Evet. Cidden siz de izleyin, çok güzel bir film.
Ben de hayranım.
Bayağı güzel bir filmdir. İzleyin mutlaka. <laughs>
Bayağı bir övdük yani. <laughs>
Evet. Bayağı iyi bir, güzel bir film. Tavsiye ederim. Yani bayağı bayağı iyi.
Ama 7 yaş altı izlemesin. Korkunç yerleri var, psikoloji bozan yerleri var.
Evet. Korkunç ve psikoloji bozan yerleri var.
7 yaş altı izlememesin.
Evet, 7 yaş altılar izlemesin lütfen. Lütfen bak. Psikolojinizi Google'dan direkt Harry Potter'ın filmlerini yazarsanız var. Harry Potter'ın filmlerinin ismini Tıklarsanız çıkıyor. Böyle bir şey. İzleyebilirsiniz yani. Bayağı güzel bir filmdir. Bayağı bayağı güzel bir film. Tavsiye ederim. Aynen.
Ya. Çok iyi bir şey.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an videoya. Emirhan neredesin? Göremiyorum seni. Yukarıdaymış. Benim yaptığım yerde. Bir havuza mı gidiyor? Havuza mı gidiyor? Ne bilmiyorum. Emirhan! Kaç like atsınlar? Yani 100 like atın arkadaşlar. Daha yeni başladık. Emira video çekmeyi bilmiyor.
Yok oğlum.
100 like bekliyoruz arkadaşlar sizlerden.
Bayağı bir like
Evet. Bayağı bir like atın. 100 like.
Ya bu arada yorumlarınızı okuyacağız. 90 tane de 90 tane de abone. Bu videoya bayağı bir like gelirse atmayın, dislike yasak.
Dislike
Bu videoya çok like gelirse ve çok abone olursa oyun videolarına devam edeceğiz arkadaşlar.
Dislike yasak falan değil. Ne oyun videosu, zaten başka video mu çekebiliyoruz?
Yani Roblox videoları.
He.
Ya da nasıl bir video çekmemizi istiyorsunuz diye yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Tabii çekmemize izin verirlerse çekebiliriz arkadaşlar.
Evet yani.
Ay yakalandım Ensar.
Farkında değilim ya.
Woo! Ensar yine hapiste.
Ulan çıkarın beni. Ağzınızı burnunuzu kırarım ha. Polisler çıkarın beni bu hapishaneden lan. Çıkarın, ne zaman süre dolacak?
Ondan sonra polisleri bul ondan
Ne zaman lan? Ne zaman?
<laughs>
Polisler!
Polisler.
Kötü polisler.
Ne? Ne?
Vallahi ağzını burnunu kıracağım polisler.
Ne? Hayır, babam izin vermiyor.
Ha, doğru ya.
Evet arkadaşlar.
Ya bir şey söyleyeceğim. Kaçamadık ha.
Tamam reis.
Ya kaçamadık.
Cidden ya.
Evet, hep yakalandık.
Sıkılacaklar ya. Kaçalım artık bence.
Ya da başka oyun oynayalım.
Evet, bu videoyu bitirdikten sonra başka bir oyun videosu çekeriz ki ben sana söyleyeyim.
Yanlış yer. Bence başka bir oyun oynayalım.
Aynen.
Evet ya.
Çıktı en son. Ha, Roblox'tan mı başka oyun?
Evet. Evet arkadaşlar. Başka oyuna hemen giriyoruz.
Başka bir oyuna gidiyoruz.
Yippi yippi yippi. Evet arkadaşlar. Biraz sakin olabilirim. Yani elimden geldikçe eğlenceli olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz böyle eğlenin diye.
Eğlenin.
Yani kızmayın.
Niye kızsınlar ya?
Sakin biriyim yani. Çok sakinim. Elimden geldiğince
Sizi eğlendirmeye çalışıyor.
evet.
Oha, bu oyun da var.
Cidden.
Yok artık.
Bu parkurdur ama diye düşünüyorum.
Niye gireceğim?
Korku oyununa girelim mi?
Piggy'ye girsene.
Yok. Gireceğim.
Korku oyunu olsun. Korku oyunları çok like alıyor. Korku oyunları çok iyi olduğu için.
Neyse Roblox oynamayalım ya da.
Evet.
Arkadaşlar Roblox oynamıyoruz.
Başka bir video çek o zaman.
Başka bir video çekiyorum.
<laughs> Ya.
Çekeceğim. Ne?
Bu videoyu kapat da başka bir video çek.
Şaka yaptım arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın, yorum yazın.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazın. Evet.
Ve 100 abone atmayı da unutmayın.
200 olabilir.
Belki, kim bilir, ama siz istediğiniz gibi yapın. Like atmazsanız da olur. Abone olmazsınız.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Kapatamadım.
Bay bay.
<laughs>
Bay bay.